Varlık yönetim şirketlerine borcu olan kardeşlerim, bu videoyu sonuna kadar dinlemeni istiyorum. Öncelikle bu videoyu beğen tuşuna basar mısın kardeşim? Bir de eline yapışmazsa şu kanala bir abone olur musun kardeşim? Birlikteliğe ihtiyacımız var. Senden rica ediyorum. Kanala abone ol kardeşim. Bir sürü bilgiler paylaşıyoruz. Kaçırıyorsun ama bizim de burada abone sayımızın yüksek olması lazım. Abone sayısının yüksek olmasından para kazanmıyoruz ha. Birlik olmamız gerekiyor. Önceliğimiz bu. Şimdi varlık yönetim şirketine borcun var kardeşim, değil mi? Ne oluyor? Bankayla doksan günü geçtikten sonra yasal takibe düşüyorsun. Anlaşma sağlayamazsan veya yapılandırma yapamazsan bankanın avukatına düşüyor. Avukat da bunu belli bir yıl içerisinde, ortalama iki üç yıl içerisinde bu borcu tahsil edemezse varlık yönetim şirketleri devreye girip ihale usulüyle bu borçları daha düşük miktarda satın alıyor. Bankanın tahsil edemediği ya da bankanın avukatının bu borcu tahsil edemediği zaman ne oluyor arkadaşlar? Varlık yönetim şirketleri devreye giriyor. Nasıl bir sihirli büyü var ki bankanın avukatı tahsil edemediğini varlık şirketleri tahsil edecek. Mantığa bakın. Maalesef e, kanunen de B D D K'ya bağlı bir firmalar bunlar. Burada önemli olan konu şu arkadaşlar. Biz varlık yönetim şirketleriyle ilgili anlaşma talep dilekçesi hazırlıyoruz. Biliyorsunuz değil mi? E, bu dilekçeyle birçok vatandaşımız e, anlaşma sağladı. E, bize mesajlar gönderiyorlar. E, ama tabii ki nihai kararı varlık yönetim şirketleri veriyor. Buradaki kilit noktayı anlatıyorum size. Varlık şirketinden sizi arayan bir personel oluyor değil mi? Örnek veriyorum Ayşe. Sadece Ayşe Hanım'la muhatap oluyorsunuz. İkinci bir kişiyle muhatap olabiliyor musun? Oldun diyelim, Ayşe Hanım'a yönlendirir. Aradın tekrar, çağrı merkezini aradın. Yetkiliniz Ayşe Hanım der. Oraya yönlendirir sizi. Sadece o kişi ne derse o oluyor arkadaşlar. Peki varlık yönetim şirketinde çalışan personeller prim alıyor mu? Tahsil ettiği miktardan prim alıyor mu? Bana göre yüzde doksan dokuz alıyor. yüzde doksan dokuz alıyor. Yoksa bu kadar çaba içine gireceğini sanmıyorum arkadaşlar. Bu diğer yerlerde de olduğunu düşünüyorum. Ama siz üzerinizde araç, ev, tarla bunlar varsa sizin anlaşma ihtimaliniz yüzde bir arkadaşlar. yüzde bir, yüzde iki. Çünkü e, peşin parada belki anlaşabilirsiniz üç beş ama üzerinizde bir mal gördükleri zaman e, anlaşma ihtimaliniz çok zor arkadaşlar. Ama ben şundayım. Eğer ki üzerinizde mal yok, mülk yok, herhangi bir şekilde e, bununla ilgili hani haciz koyabileceği bir şey yok değil mi? <clears throat> O zaman varlık şirketleri anlaşma yoluna gidebilir. Daha düşük miktarda bu borcu kapatabilirsiniz arkadaşlar. Diyelim ki yüz bin lira borcunuz var. Varlık şirketine elli bin lira teklif ediyorsunuz ama Ayşe Hanım bunu kabul etmiyor. Diyorsun ki ben başka biriyle görüşeyim ya da varlık şirketinin genel müdürüyle görüşeyim, varlık şirketinin yetkilisi başka bir yetkiliyle görüşeyim dediğinizde hayır, bizden baş, benden başka kimseyle görüşemezsiniz. Sizin dosya yetkiliniz benim. Benimle görüşeceksin. E seninle anlaşamıyoruz. O zaman yapacak bir şey yok beyefendi. İcra işlemlerine devam edeceğiz. Konu böyle kapanıyor ve Askıda kalıyor arkadaşlar. İşte bu noktada ben varlık şirketlerinin genel müdürlükleriyle muhatap olmanız için, varlık şirketlerinin genel müdürlükleriyle muhatap olmanız için anlaşma talep dilekçesi hazırladım arkadaşlar. Bu dilekçeyi bizden alan vatandaşlarımız varlık şirketlerinin genel müdürlüklerine P T T yoluyla gönderiyorlar veya herhangi bir kargo ile gönderiyorlar. Orayla muhatap oluyorlar. Bu dilekçenin içerisinde ne var biliyor musunuz arkadaşlar? Yapılandırmak istiyorum. Aylık şu kadar ödeyebilirim. Peşin ödemede kabul ediyorsanız şu kadar ödemek istiyorum. Bakın, taksitlendirme yapmak istiyorsan şu kadar ödemek istiyorum. Sen kendin yazıyorsun o dilekçenin içerisine. Peşin para ödemek istiyorsan şu kadar peşinat size teklifte bulunuyorum. Kabul edin. Kabul etmiyor musunuz? Dilekçenin amacı şu. Kabul etmiyorsan kardeşim, B D D K'nın çıkarmış olduğu bir yönetmelik var. O yönetmeliği de o dilekçenin içerisine koydum. O dilekçeyi aldığınızda o B D D K'nın çıkarmış olduğu yönetmeliği de göreceksiniz onun içinde. Ben seninle iyi niyetimle, tabii siz de e, çivisini çıkarmadan hani yüz bin liralık borca bin lira teklifte bulunursanız olmaz. on bin lira teklifte bulunursanız olmaz. Yani makul fiyatta anlaşmaya gidin. Siz benden aldığınız dilekçeyi varlık şirketine gönderirken oraya yazıyorsun işte ben şu kadar ödemek istiyorum. E, ya da peşin şu kadar anlaşmak istiyorum. Benim bütçem bu. Eğer ki dilekçenin sonucunda yine anlaşma sağlanamazsa, ki ben sağlanacağını düşünüyorum inşallah. Sağlanamazsa şunu yapacaksınız arkadaşlar. O dilekçenin içerisinde şöyle bir yazı var. Ben teklifte bulundum. İyi niyetimi gösterdim. Peşin parada şu kadar ödeyebilirim dedim. Ama sana bir taahhütte bulunmuyorum. Sen bir kabul et, sonra konuşalım diyorsun. Dilekçenin amacı bu. Hani bir taahhüt vermiyorsun dilekçeyi göndererek. Eğer ki sen anlaşmayı kabul etmiyorsan lütfen benim akrabamı, annemi, babamı, kardeşimi, konuşmadığım dayımı aramayacaksın. Ben aramanı istemiyorum. Gidin icra işlemlerinizi yapın. Benim üzerimde para yok, pul yok, zinet yok, altın yok, o yok, bu yok, mal yok, mülk yok, araba yok, ev yok. Ne yapacaksın kardeşim? Ya ne yapabilirsin ya? Çok çok ne yapabilirsin? O yüzden beni bir daha bununla ilgili rahatsız edilmek istemiyorum. Ben, siz beni aradınız, borçla ilgili bilgilendirme yaptınız. Ben borcu anladım ama şu an ödeme gücüm yok. Ödeme gücüm yok dediğim zaman sen beni tekrar arama hakkına sahip değilsin. B D D K'nın yönetmeliği de o dilekçenin içerisinde var arkadaşlar. O yüzden bu dilekçeyi varlık şirketlerinin genel müdürlüklerine gönderip bir deneyin arkadaşlar. Anlaşma sağlayabilir misin, sağlayamaz mısın onu bilemem. Ama şunu diyebilirsin. Ben sana dilekçe gönderdim kardeşim. Aha, P T T'nin dekontu da burada. Ben sana gönderdim mi? Anlaşmak için şu kadar fiyat verdim mi? Dilekçede şunu söylüyor bir de. Ben sana elli bin lira teklifte bulundum. Siz beni arayın, ortada buluşalım. Yaklaştıracaksınız yani, anladınız mı? Teklifi yaklaştıracaksınız. Ben elli bin lira borcu on bin liraya kapatanı biliyorum ben. yüz bin lira borcu yirmi beş bin lira, yirmi altı bin lira, yirmi yedi bin liraya, otuz bin liraya kapatanı biliyorum ben. O yüzden siz biraz e, üstüne gitmeniz lazım tatlı dille. Yani sadece varlık şirketinin sizi aramasını beklemeyin. Siz arayacaksınız, siz girişim yapacaksınız. Bu borcu orta yerde anlaşmaya sağlayacaksınız arkadaşlar. O yüzden bizim hazırladığımız talep dilekçesi bu dilekçe arkadaşlar. İlla benden de dilekçe alın demiyorum. Anlaşamıyorsun zaten. Bir de genel müdürlükle muhatap ol kardeşim. Genel müdürlüğe dilekçe gönderdikten sonra bir de şunu diyeceksin. Ben sana teklifte bulundum. Kabul etmedin. Ben de aramadın. Beni bir daha aramanı istemiyorum bu borçla ilgili.
Ben borcum mümkün olduğu zaman ödeyeceğim. Dilekçe bunu söylüyor. Ben vakit geldiği zaman, gücüm olduğu zaman ödeyeceğim. Ama şu anda gücüm yok. Bir daha rahatsız edilmek istemiyorum. Bitti. O zaman işte e, anlaşmak için bir girişim yapabilirler. Mantıklı yürüyeyim biraz. Ee, WhatsApp numaramız kaçtı? sıfır beş yüz kırk üç altı yüz kırk bir altmış bir yetmiş yedi. Bu videonun açıklama kısmında var arkadaşlar. Dilekçe ücretlerimiz de yazıyor bu videonun altında. O yüzden bir gönderip denemenizde fayda olabilir. Ee, diğer yandan bu varlık şirketinin şirketlerinin e, bu borçla ilgili veya yönetmeliğiyle ilgili e, bir haber koydum ben benim haber siteme. E, w w w nokta araştırmacı gökhan nokta net. Google'a yazın, araştırmacı gökhan nokta net yazın. Haber siteme girin, orada da zaten o yönetmelik var arkadaşlar. Veya B D D K'nın kendi sitesinden de bulabilirsiniz onu. E, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İnşallah anlaşma sağlayabilirsiniz. Dilekçemiz birçok vatandaşın işine yaradı. Sizin de yarayabilir. Ama şunu söylemeden geçemeyeceğim. Varlık şirketine borcu olanlar. Bizim WhatsApp hattımız sadece dilekçe göndermek için. Ödemeni yaparsın, dilekçeni alırsın. Bu kadar. Orada soru cevap, ben bunu yaptım, şunu yaptım, biz bilemeyiz abi bunu. Bunu bana söylemenin bir mantığı yok. Yorulma diye söylüyorum sana. WhatsApp'tan yazın, dilekçenizi alın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.